Eski zamanlarda sürekli annemin telefonundan oyun oynuyordum ve en sevdiğim oyun da Minecraft'tı. Ama o zamanlar Minecraft paralı olduğu için oyunu alamıyordum. Bu sebeple ben de Minecraft'ın çakma oyunlarını oynuyordum. Şu an öyle mi bilmiyorum ama eskiden Google Play Store Minecraft'ın çakmalarıyla doluydu. Ama bir tanesi vardı ki direkt aynı oyundu. Hani harbici aynı oyundu lan. Bildiğim Minecraft'ı kopyalamışlar. Saklamak için Play Store'da oyunun görsellerine dandik Minecraft resimleri koymuşlar. Çok merak ediyorum bu nasıl kaldırılmadı ve yıllarca durmaya devam etti. Neyse, konumuz bu değil. Şu sebeple bunu anlattım. Birçok oyunun bedava çakma versiyonları bulunmakta. Mesela şu an neredeyse herkesin bildiği Garry's Mod'da Half-Life 2'nin çakması. Daha doğrusu topluluk yapımı modu olarak çıktı. Sonradan da Valve ve oyuncular tarafından sevilince herkes tarafından kabul gördü. Şimdi de Half-Life 2'ye yapılan bir topluluk yapımı olan Garry's Mod'un bir çakması çıkmış. Adı da GB Mod. Kendisi Steam'de bulunmakta ve Half-Life 2 sahibiyseniz direkt bedava indirebiliyorsunuz. Aslında biraz araştırırsanız bayağı bir Garry's Mod çakması oyun bulursunuz ama sanırım Steam'de olan tek Garry's Mod çakması oyun bu. Ben de Steam'de gördüğüm anda dedim ki deneyelim bakalım gerçekten Garry's Mod kadar iyi mi yoksa Garry's Mod'u aratan ve onu özleten bir oyun mu? Muhtemelen de öyle olacak ama bakalım. İlk öncelikle oyunu oynamaya başlamadan ufak detaylar vermek istiyorum. GB Mod Half-Life 2'nin üzerine kurulmuş bir yapım. Yani Garry's Mod modellemeler ve oynanış olarak modlarıyla baya baya gelişirken GB Mod öyle bir şey yapamıyor. Ama yine de atölyeden haritalar falan ekleyebiliyorsunuz. Garry's Mod'da olan spawnlama ekranı da yok mesela. Haritasında spawnlayıcılar var, onlara basıp alıyorsunuz. Abi kısaca bu bildiğin fakir Gmod'u. Ama ben bu videoda gerçekten eğlenmeye ve sanki Garry's Mod olmayan zavallı bir oyuncuymuş RP'si yapacağım. Kusura bakmayın Garry's Mod oynamadıysanız zavallısınız kardeşim. Şaka şaka değilsiniz de ama oynayın lan. 5 dolar falan zaten Steam'de. Diğer oyunlara baktığınızda et döner parası bu. O zaman video devam etmeden önce like atıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Neyse o zaman boş yapmayalım ve hemen oyunumuzu oynamaya başlayalım. Evet, şimdi geldik GB Mod'a. Gördüğünüz gibi öyle etrafımız bir playground sanki. Normalde Garry's Mod'da olan direkt haritayı indirmiştim. Onda oynayacaktım ama hani ne yazık ki böyle spawnlayıcılar olmadığı için tam test edemiyoruz GB Mod'un nasıl bir şey olduğunu. Şimdi görelim. Half-Life 2'yi aldığınızda bedavaya oynayabileceğiniz GB Mod nasıl bir şeymiş. İlk öncelikle elimizdeki yer çekimi silahına bir bakayım. Şöyle yaptığınızda gördüğünüz gibi biraz böyle farklı bir efektle, hani bildiğin bunun modlandığı belli. O Garry's Mod'daki Gravity Gun'la aynı değil. Böyle değişik bir ışın çıkartıyor. Sağ tarafa basınca da şöyle bir şey getiriyor. Hani bunun ne olduğunu bilmiyorum. Half-Life 2'deki Antlion'ları çektiğimiz meyvelerden yapılmış bir şey. Bu spawn galiba. Buna basılmıyor. Mesela buna bakalım. Evet, bunu galiba bu çok garip. Ben buraya düzgün döndüremiyorum.
İlgin git. Özür dilerim. Bu falan. Hani hiçbir şey gözükmüyor. İlla böyle rastgele bulup getirmeniz gerekiyor. Bunu elimize aldığımızda da kolayca döndürebiliyoruz. Mesela bak böyle atamıyoruz. Bak hop olmuyor. Görüyorsunuz mu? Onun dışında burada başka ne var? Bu ne oğlum? Bu, bu, bu. Oha. Peki Q'ya bastığımızda uçabiliyor muyuz? Uçamıyoruz. Onu koymamışlar şimdi yazık ki. Ha burada bunlar var. Peki bu ne? Ben buna öleceğim mi? Anlamadım ne olduğunu. Bu var. Bu Ravenholm. Bu ne lan? Böyle havalı böyle fizik mi bu? Ne bu? Böyle. Böyle. Oha şu ne? Bunun dışında bu ne? Ben gözüküyor muyum lan? Ben gözükmüyorum galiba. Değişik bir şey var. Ana! Gözüküyormuşum. Dur. Bak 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 kameraya bak. Aha baba. Hop buradayım. Ne kadar da güzelim. Evet merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan bir video ile karşınızdayım. Şöyle buralara gidelim bir. Şuraya koyalım kamerayı. Bakın gördüğünüz gibi böyle bir sürü zımbırtı mımbırtı. Bu, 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 bu. Aha patlıyor mu? Bu, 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 bu. Aha karpuz. Hayır. Evet ve uçak. Bir dakika. Yoksa ona. Ama valla Garry's Mod'dan daha iyi bir oyun olduğunu kanıtladı. Lan dur. Uç. Ha. Gidiyorum. İşte ya. Uçak dediğin böyle olacak kardeşim. Aha bu ben. Vurabiliyor mu kendime? Vallahi yılın oyunu. Headcrab ve karpuz var. O karpuzu ben bir alayım. Onu yeme. Oha ölmüyor lan. Gidiyoruz. Yukarıya doğru. Hadi. Lan ne oluyor? Hayır ya. Başarmıştım. Hayır. Tamam. Kendine güven Metincan. Başarabilirsin.
Hadi gidelim. Hadi varabiliriz. Sana güveniyorum. Uçak, sana güveniyorum. Ve başardım. Ha. Gidiliyor muymuş yani? Bakalım binebileceğim havadayken.
Snake, are you okay? Snake?
Evet, oyunu oynama sekansımız da bitti. Kısaca bu mod hakkında tek söyleyebileceğim şey modun bu gibi olması. Spawnlayıcılar var ama ne spawnlandığı göstermiyor. NPC çağıramıyorsunuz. Silah alamıyorsunuz. Ha, gravity gun var ama mod olduğu için garip garip çalışıyor. Kısaca bu oyunu oynamayın kardeşim. Vallahi gidin Garry's Mod alın, onu oynayın. Zamanınıza vaktinize değmez. APK Garry's Mod'un da tadı gerçekten bir başka oluyor ya. Eğer bu tarz bildiğiniz çakma oyunlar varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Onları da oynarız. O zaman şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.